Uzak Şehir yeni sezonuyla izleyiciyi duygusal bir fırtınanın tam ortasına sürüklüyor. Alya ve Cihan aşklarını ayakta tutmaya çalışırken Mine'nin bebek yalanı tüm dengeleri yerle bir ediyor. Sadakat'in Alya'ya karşı büyüyen öfkesi torunu Deniz'e duyduğu sevgiyle birleşince olaylar daha da içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Ecmel, Küçük Deniz için zorlu bir velayet savaşı başlatıyor. Alya'nın hamileliği ise aile içindeki dengeleri derinden sarsıyor. Artık o sadece bir anne değil, aynı zamanda Albor ailesinde güçlenen bir kadın figürü haline geliyor. Kazandığı güç, Sadakat'le arasındaki çatışmayı daha da derinleştirebilir ve bu durum ailede ciddi kırılmalara yol açabilir. Beklenmedik bir gelişme olarak Alya ve Mine arasında şaşırtıcı bir yakınlaşma ve ortaklık oluşurken, Cihan ise kalbinin sesiyle ailesi arasında zorlu bir seçimle yüzleşmek zorunda kalıyor. Diziye yeni katılan Meryem karakteri, Cihan'ın duygularını test ederken aşk üçgenini daha da alevlendirecek. Sadakat'in yıllarca gizlediği sırlar ve Bora'nın ölümüyle ilgili ortaya çıkacak sarsıcı gerçekler hikayeyi bambaşka bir noktaya taşıyacak. Küçük Deniz'in saf merakı ve keşfetme arzusu ise hikayeye gizemli ve derinlikli bir boyut kazandıracak. Yeni sezon hem gözyaşına hem de büyük sürprizlere ev sahipliği yapacak. Finalde bizleri büyük bir kavuşma mı yoksa kalpleri burkan bir yıkım mı bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.